İçerisinde değilse ki öyle olmadığına da %100 eminim.
İzmir Ekonomik Kalkınma ve Koordinasyon Kurulu'nun 139. toplantısında konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, iklim krizi ve kuraklık konusunda acil eylem planlarının şart olduğunu vurguladı. Özellikle tarım ve hayvancılıkta su tüketiminin planlanması gerektiğini belirtti. İZSU Genel Müdürü Gürkan Erdoğan, baraj doluluk oranlarının kritik seviyelere gerilediğini, Tahtalı Barajı'nda suyun bitme noktasına geldiğini açıkladı. Planlamaların hiç yağış olmayacakmış gibi yapıldığını söyledi. Tugay, 2000'li yıllarda DSİ tarafından planlanan ancak yapılmayan Düvertepe Barajı'nın bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. Bu barajın yapılmış olması halinde kentin bugün su sorunu yaşamayacağını ifade etti. Tarım ve büyükbaş hayvancılıkta su kullanımının çok yüksek olduğunu vurgulayan Tugay, asıl tasarruf burada olmalı dedi. Bu alanlarda yapılacak düzenlemeler için merkezi hükümetin adım atması gerektiğini belirtti. İzmir'in su kayıp kaçak oranının Türkiye'nin en düşük şehirlerinden biri olduğunu belirten Tugay, altyapı yatırımlarının sürdüğünü ve merkezde bu oranın %24'lere kadar düştüğünü söyledi. İngiltere'de katıldığı liderlik programından da söz eden Tugay, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde inovasyon kültürünü yaygınlaştıracaklarını, yönetimde köklü değişiklikler yapacaklarını dile getirdi.